Evet, Port Alberni'den yola çıktık. Victoria'ya doğru ilerliyoruz. Tam ortada Chemainus adında tatlı bir kasabada durduk. Bir şeyler atıştırıp devam edeceğiz yola. Evet, bu küçük town'un özelliği böyle duvarlarda resimler olması. Sorry. Geniş açıda çekelim. Bu resimler nereye kadar gidiyor acaba? Var mı bütün duvarlarda?
Biraz gidelim bakalım.
Hadi gidelim bakalım. Sen şunları tut o zaman. The Japanese community in Chemainus consisted of three hundred residents who settled in the valley from nineteen until...
Until nineteen forty-two. Some were mill workers, fishermen and businessmen. Their homes were from Maple Street to Esplanade Street. The Ocado settlement was.
Kısacası diyor ki, özetle yani, bu bin dokuz yüz otuz ile otuz dokuz arasında buradan, e, buradan yollanan Japonlar, onun da hikayesini okumuştuk aslında. Bazıları kamplara gönderiliyor, bazıları direkt Japonya'ya gönderiliyor bu İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı. İşte bin dokuz yüz doksanda geri gelmişler. Onların hatıralarını anlatan, işte bu yapılan haksızlığı anlatan resimler aslında bunlar. Evet, Victoria'ya indik. İner inmez, e, şanslı bir an yaşadık. Bir martı ya da birkaç martı arabamızın üzerine ve bir kısmı da elbiselerimize gelmek üzere, e, güzel bir hatıra bıraktı bizde.
Şanslıyız demek ki.
Evet, demek ki şanslı günümüzdeyiz. Hava çok güzel gerçekten. Ve yirmi altı derece, ne çok sıcak ne soğuk ve sıfır bulut, yani yağmur yağmayacak. Which is great. Şimdi, e, Banu'nun Montreal'den arkadaşı Estelle'le buluşup ne yiyeceğiz?
Balık.
Evet, balık yiyeceğiz. Balık yiyeceğimiz yere doğru ilerliyoruz.
Şimdi e, Banu'nun arkadaşlarıyla buluştuk. Esther ve kız kardeşi. E, babaları da şurada yemeklerimizi alıyor. Babaları öğretim görevlisi. Burada bir üniversitede. Bu arada size küçük arkadaşımızı göstereyim. Gidget. Gidget. Hey. Gidget da e, Esther'in babasının evcil hayvanı. Herkesi kokluyor böyle. Hatta her şeyi kokluyor. Bunlar öğle yemeğimiz. Taco'nun içerisinde. Benimkiler salmon, e, Banu, jerk fish ve ikincisi ne seninkinin?
Uh, tuna benim.
Tuna. Hı, orada. Tuna ve jerk fish aldı.
Do
What is that? The uh, you were mentioning, right? Uh, the
Uh, is it is it like extra?
root beer. Um, you wanna try?
Try, yeah, sure.
Okay, we can try together. Takomuzu yedik. Gerçekten gerçekten lezzetliydi. Biraz da şeyi hatırlattı bize. Eminönü'nde balık ekmek yediğimiz günleri hatırlattı. Hani dürüst olmak gerekirse daha lezzetliydi burada yediğimiz. Yani en azından şu andaki balık ekmeklerden daha lezzetliydi. Evet, şehir turumuz başladı. Bu soldaki, buradaki Fairmont Oteli. Şu karşıda parlament binası var. Parlamento binası. Parliament Building. Bu Esther'in babası bizi gezdiriyor. Burada bir totem karşılıyor bizi. Ve karşıda parlamento binası. Evet, ünlü kitapçıdan çıktık. Şimdi de bin sekiz yüz doksan dörtte açılmış bir çay. Tea shop. Çay dükkanı. Çay dükkanı mı denir? Ne denir? Evet.
Yani bir tea shop bu kadar mı tatlı olur? Çayla ilgili her şey satılıyor gerçekten. Çok tatlı bir yer. Evet, önümüzdeki kitabede <laughs> Kanada'nın en eski Chinatown'unun burası olduğu söyleniyor. Büyük ihtimal buradan girmişlerdir ülkeye. Evet, burada da öyle yazıyor zaten. Şimdi Chinatown'a gezeceğiz. Gadget'la birlikte. Sen ne arıyorsun orada ya? Tamam. So, uh, this is the Chinatown because the...
We're going almost.
Okay. Okay, buradan bir kapıdan giriyoruz. Neymiş bu? Peering into the past. Oh my gosh.
I would never know.
Hey Gadget. Smile, smile. Look over there. Evet, Gadget'la birlikte Chinatown'u geziyoruz. Bir köpek almam lazım. <laughs> Bunu anladım. Kediyle olmuyor. Evde güzel kedi ama dışarıda. Hmm. Hey boy. Gel. Come here. Store.
Oh, the
Is this where you watch the
Euros.
games, right?
Yeah.
The soccer games.
We won against you guys, Turkey. I don't know if you're aware.
Yeah, yeah, they have.
No, they were lame.
It's kind of hard to tell, but this is a wall of old Fort Victoria, and that's where it just marks where the tower was. So the original Hudson's Bay fort was here.
Oh.
And this is the edge of it.
So whose names are they?
Uh, I guess people who paid for the books.
No, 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 no. Those are people who were part of the original colony.
The original what?
People, the, the original Hudson's Bay colony.
Sorry? Oh.
Have a nice day.
Okay.
So the, the settlers who killed a few.
But, but they're all native.
Imagine if your name was Holcomb
That's Kettles.
or Kettles. <laughs>
Those are native.
Evet. Adadaki üç günümüzü tamamladık. Şimdi feribottayız. Vancouver'a doğru hareket ediyoruz. İki gün daha Vancouver'da kalıp Toronto'ya geri döneceğiz. Güzel bir deneyimdi ada deneyimi gerçekten. Tavsiye ederiz. Yani üç gün yeterli değil kesinlikle. Özellikle Tofino'ya, Tofino'ya giden yola ve e, Victoria'ya bayıldık. Victoria'yı maalesef çok iyi gezemedik zaman kısıtlamasından dolayı. Bir dahaki geldiğimizde daha ayrıntılı, daha güzel gezmeyi düşünüyoruz. Vancouver'a, British Columbia'ya gelen herkese mutlaka ve mutlaka adaya da gelmesini, uğramasını tavsiye ediyoruz. Tatilin son iki gününü Vancouver merkezde geçirmek üzere Victoria'dan hareket ettik. bir saat kırk beş dakika sürecek olan bu yolculuk sanırım dünyanın en keyifli feribot yolculuğu. Vancouver'da son iki gün. Bugün bisikletle Granville Island'a geldik. Burada e, Granville Island Public Market var. Şimdi orayı e, gezdireceğiz sizlere. Umarım e, karnınız acıkmaz bu videoyu izledikten sonra. Şimdi burası Alman.
Bu Canadian bir yer. Ee, burada şu gördüğünüz bundan e, tadacağız. Maple Glazed Salmon. Bu da Double Smoked Salmon. Bu, bu ikisi burada çok ünlü. Bunları mutlaka deneyin buraya geldiğiniz zaman. Orada peynirci var. Kahve satan bir yer var. Burada daha çok sosis, Alman sosisleri, fries tarzı yiyecekler satılıyor. Tortillacı. Bu da Uzak Doğu mutfağı.
Efsane duruyor.
Burada yine bir Uzak Doğu mutfağı. Thai mutfağı. Japon mutfağı, sushici. Burada da şunlar çok, sorry, aa, çok lezzetli. Bunlar shrimp'in büyük olanları. Burası İtalyan pizza ve dondurma var. Gelatolar var. Şuradan bir pizza alacağız. Az sonra. Çikolatalar, fudge'lar. Şu alttakiler fudge. Bizdeki helvaya çok benziyor. Biraz daha değişik tabi. Taze taze çeşit çeşit bagel'lar. Bu tarafta peynirci var. Burada bal var. Yerel sanırım. Bakayım. Evet. Buraya ait ürünler. Blueberry honey var. Creamed honey var. Aa evet. Bunlar çocukluğumuzun vazgeçilmez şeylerinden. Bunları hatırladınız mı? Şöyle ucunu e, kesip bir şeyle hüplete hüplete bitirdik bunları. Bizim zamanımızda vardı doksanlarda. Evet, biz neler aldık? Ben bir pizza aldım, bir dilim. Banu pierogi aldı.
Pierogi.
Bunlar küçük, e, küçük boyutlu olanları. Bir de bunların büyük boyutlu olanları var. Şöyle gösterelim.
Patatesli ve soğanlı.
Evet, patatesli ve soğanlı bu. O havuç suyu benim. Bu greyfurt suyu senin. Bunlar taze sıkılmış. Sonra şu gördükleriniz e, maple, akçaağaç şuruplu e, somon balığı. Şu da double smoked salmon, uzun olan. Bunları ilk defa deneyeceğiz. Bakalım nasıl oluyor.
Bunu ilk defa deniyorum. Akçaağaç şurubu somon balığının üzerinde nasıl duruyor gerçekten merak ediyorum. Bakalım. Yani midem bulanmadı, ondan korkuyordum. Güzel, yani fena değil, yenilebilir yani. Evet, giderek güzelleşiyor. Evet, yenilir. Yenilir.
Bu?
Şunu tadalım. Bunu tadalım. Bu daha güzel.
Hmm.
Evet, double smoked salmon tavsiye edilir. Bu da Banu'nun perogisi. Bakalım. Yani açlıkta gider.
Belki gittikçe güzelleşir.
Güzel aslında, fena değil. Yani yoğurtla birlikte güzel oluyor. Mantı gibi bir şey zaten. Aynen. Mantıya çok yakın tadı.
Üstündeki sour cream.
Okey. Başka ne kaldı? Pizzayı tattım zaten. Bir daha tadalım şöyle.
Bir daha tadalım.
Güzel ya, güzel. Bu da güzel. Zaten bildiğimiz havuç suyu. O da havuç tadı var. Havuç suyu. Bunda da greyfurt tadı var. Burası da marketin dışı.
Out here, Granville Island, and the manager
İnsanlar içeriden aldıklarını buralarda yiyorlar.
'cause he knows that it's me they've been coming to see, to forget about COVID for a while. And the waitress is practicing solitaire as the businessman slowly gets stoned. The sheriff is drinking alone.
Martıların insanların yiyeceklerine saldırmamaları için elinde bir şahin ile dolaşan görevli.
Şimdi e, Granville Island'dan ayrılıyoruz. Maritime Müzesi'ne doğru yola çıkacağız. Fakat bu sefer farklı bir yolla e, deniz otobüsü kullanacağız. Bakalım Vancouver'da deniz otobüsü deneyimi nasıl olacak? Where do you want to sit? Left? Okay. Böyle bir ortam. Küçük bir deniz otobüsü. Okay. Bisiklet sürmeye farklı bir boyut kazandıran çiftimizi görüyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Bir yandan jet ski, bir yandan e, bisiklet süren dayı ve teyze, lüks yatlar, deniz otobüsleri, hepsi bir anda. Az önce e, marketten böğürtlen almadık. Burada daha organiğini bedavaya bulduk. Hem de gerçekten bayağı var. Biraz ellerimize diken batıyor ama değiyor. Şöyle kuytu köşelerde daha olgunlaşmışlar var. Onlara ulaşmaya çalışıyorum. Burası da Kitsilano Beach. Herkes yüzüyor, koşuyor, voleybol oynuyor. Solda basketbol oynayanlar, spor yapanlar. Burası da Kanada'nın farklı bir yüzü.